Vezikoüreteral reflü çocukluk çağında sık gördüğümüz üriner patolojilerden bir tanesidir. Mesanede bulunan idrarın böbreklere doğru veya idrar kanalına doğru kaçması şeklinde tarif edilebilir. Çocuklarda yine sık gördüğümüz bir problem. Bunun da kendi arasında çeşitli dereceleri var. 1 dereceden başlayıp 5 dereceye doğru giden. Bazen tek taraflı reflü olabileceği gibi bazen öbür taraf, yani her iki böbrekte de reflü, vezikoüreteral reflü görebiliyoruz. Genelde şikayet tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları olarak karşımıza çıkıyor. Eğer işte ateşli idrar yolu enfeksiyonu geçiren, tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu geçiren hastalarda mutlaka vezikoüreteral reflü yönünden tarama yapmak gerekiyor. Bunun da derecesine göre hiç dokunmadığımız veya sırf antibiyotik profilaksisini aldığımız ya da ilaç enjekte ettiğimiz sistoskopik yolla veya ameliyat yaptığımız farklı tipleri var. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.